Abi kayıt başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Valorant videosuyla karşınızdayım.
Aysu, büyük annen şimdi gelse sana nasıl bir tavsiye verir?
Ben kaçar.
Güzel bir şeyler bekliyorum.
Ben kaçar.
Arkadaşlar maalesef sınavlardan dolayı çok veya bir şey de atabilirim. Yani bu kısa video atabilirim. Ama yine de yazın. Bence kalsın.
Sobe.
Düşmanlar A'da.
Ama
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ben iyileştiriyorum. Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın.
Arkadaşlar ben Radiant'ım, görüyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi Radiant'ım.
Buraya dikkat. A'da düşman var. Ortada düşman görüldü.
Düşman yerde. Birini indirdim.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama yazacağım.
Bir düşman kaldı.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Tek tabanca.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Reis savaşın ritmini bir yakaladı mı? Onu kimse durduramaz.
Odaklanıyor. Dengesizleştiriyor.
Ortada düşman görüldü.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Geri bas.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Of of of. Oyunla dört duracak bizim abimiz.
Hadi bakalım.
Sesin gelmiyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
Geliyor.
Sonrası yok.
Hadi hadi hadi.
Daha iyi.
Canlı konuş azıcık.
Alo. Neden gelmiyor ya?
Geliyor geliyor.
Birlikte.
Arkada video çekiyorum ondan.
Başka? Ultim hazır.
Ben video çekiyorum çekmesine de arkada rezil oluyorum.
B'de düşman görüldü.
Düşman yerde.
Bomba!
Buraya dikkat.
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı.
Spike B'de.
Kullanamıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi şöyle be. Aynen devam.
Hadi hadi hadi.
Size yeni
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Gökleri bile tutacağım.
Ben kaçar.
A'da düşman görüldü.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Hedefi bu.
Hadi hadi hadi.
Zayıflatıyorum.
A'da düşman.
Dolduruyorum.
Spike'ımız. Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Biri öldü.
Buraya dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum. Spike bende.
Buraya dikkat.
Son sayı.
İyi hissediyorum. Bir değişikmiş.
Hadi hadi hadi.
Oha. Bakabilir miyim?
Atayım mı?
Eze wa kima.
Var mı bana alan?
Ne diyorsun dayı?
Var mı bana alan?
Hadi bir daha.
Sağ ol. Ben kaçar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
A'da düşman var.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Ya baba ne?
Hadi hadi hadi.
Ananı sikeyim burada. Korktum ya. Enti.
Hızlı hızlı.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Ördek adam gitti arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Yeni bir maç gireceğim ve daha iyi birisini bulacağım. Ve su içmeyeceğim. Ay su içmeyi unutmayacağım.
Karşılaşma bulundu.
Maç bulduğumda ben hala su içiyorum ya. Heaven.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Ne alacağım?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Okey. Abi beni biliyorsunuz. Ben her maç neon alıp ölürüm. Biliyor musunuz? Öleceğim şimdi, o kadar zam gelecek.
Ekip toplanmış. Süper. İşte şimdi hiç şansları yok.
Jeko.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
W O şey gözlü, kadın gözlü
Ben kaçar.
İzleyin abi.
İşi bitti. Hızlı hızlı.
Spike yerinde.
Korkuyorum.
Dolduruyorum.
İkiz kardeşim.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ondan. Helal.
Hamza adamdır, gerisi yalandır. Hamza Hamza.
Sova.
Abi ya.
Baykuş drone'un çok tatlı ya. Yakalayıp çok fena sevesim geliyor.
Dolduruyorum.
Merhaba kardeşim, merhaba.
Reyna takas yapalım mı?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hızlı ol.
İstemiyor musun?
Bu kim? Neon kim?
Benim.
Oğlum sen niye aldın onu, ben alacaktım o kadar.
C'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Görüş
Kestirmeden.
Dolduruyorum.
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 Abi rapor.
Spike yerinde. Ultim hazır. C'de düşman var. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Böcek.
Ultim hazır.
Güzel değildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Sesim nasıl geliyor?
Ben. Öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal Sage.
İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha. Dolduruyorum.
Yahu. Bakın şampiyonum, kazandım diyor. Skorlarıma bakın ya, kazandım işte.
Dolduruyorum.
Reyna, akıllarını alırsın.
Tamam mı?
Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
C'de düşman görüldü.
Biri düştü.
Ödümün evini taraf.
Ben kaçar. Bakın şimdi. Alın size. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı. Spike bende.
Sol sol sol. Odada odada.
Aa.
Eyvallah. Abi ya yapıyorum.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Dolduruyorum.
Nasılsınız?
Normal.
Kötüyüz.
Hızlı hızlı.
Niye kötüsünüz?
Dolduruyorum.
Anana söv.
Dolduruyorum.
Gidelim.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Spike C'de düştü.
Susar. Ultim hazır.
Amına koyayım o neydi böyle?
Çekilin yolumdan.
Fantazi yaptı adamlar.
Taraf değiştiriliyor.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Sage,
Efendim.
sen neden sıfır vurdun?
Biriyle konuşuyordum da o zaman oyundaydım.
Sen biraz daha dener misin oynamayı?
Tamam.
Sağ ol.
Da sana mı soracağım?
Yo.
Haklı.
Yo bana soracağım.
Sen kimsin be?
Görüyor musunuz? Laf soktu.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Gitti.
Bir tane daha vuramazsa.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Spike ortada.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Oy.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Maç bitmeden sana bir kill alalım. Gel.
Niye bu kadar taktın sen ki bunu?
Ya şeyinde gözükmesin sıfır kill işte. Bir kill alalım.
Allah başka dert vermesin yemin ederim.
Vallahi ya.
Oradan bir kill aldım.
A'da düşman görüldü.
Bu sürekli orospu çocuklar amına.
Yine öldü. Dayı hepsi A'da amına koyayım. Hepsi A'da. Orospu çocuklarının var ya hepsi A'da.
Orospu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bay bay. Spike yerleştirildi.
Takım kaybediyoruz.
Yemin et.
Son sayı.
Benim yerde okum yoktur.
Var vallahi.
Hadi.
Sen ciddi olamazsın.
Söylemese farkında değildim biliyor musun?
Vallahi ya ben de.
Farkında olsaydık önde olur.
Oğlum biz yeniliyormuşuz lan.
Vay <laughs> öyle bir şey mi vardı?
Ben kaçar.
Amına koyayım ben sabahtan beri öldüreyim öldüreyim durayım amına koyayım bu ne lan?
İleriyi tarıyorum.
Ben kaçar.
Orospu çocuğuna 10 tane sıktım te bana tek bir tane sıkıyor amına koyayım.
AB'miz.
Spike yerleştirildi.
Git başımdan.
Şanssızlığa bak.
Ayakta kalan son
Vallahi ya.
Oğlum yenersin lan alırsın lan bunları.
Bu üç. Hadi hadi hadi.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Babanızın
Ne diyor? Evet. Görüşürüz.